Devir çekleri var. Yani biz firmayı kurduğumuzda elimizde bir tane müşteri çeki, bir tane de satıcılara yazıp verdiğimiz firma çeki varmış. Devir olarak şimdi çek senet modülüne geçeceğim ve çek senetlerin devirlerini gireceğim. Çek ve senetlerle ilgili olarak yapacağımız devir girişleri kart tanımlarından yapılıyordu. Dönem içindeki aldığınız verdiğiniz çekleri de çek senet hareketinden giriyordu. Devirleri kart tanımlarından, yeni karttan. Müşteri çekini girelim önce. Müşteri çek kartı. Çeki bize veren kim? Cari hesap. Veli Taş'tan almışız. Çeki veren firmayı yazıyorum. Bu çekin borçlusu kim? Alican. Elimizdeki bu müşteri çekini Veli Taş'tan almışız ama bunun borçlusu Alican'mış. Demek ki Veli Taş'ın kendi çeki değil, ciro. Kimden almış bu çeki? Asıl borçlusu kim bu çekin? Ali Can. Bunu bilgi amaçlı buraya yazdım. Benim için bu çekin Veli Taş'ın kendisinin düzenlemesi ya da başkasından alıp vermesi önemli değil. Veli Taş'ın bana verdiği her türlü çek benim için müşteri çeki. Sadece burada takip açısından bu çeki Veli Taş'ın ciro ettiğini, başkasından aldığı çeki bana verdiğini ve asıl borçlunun da Alican olduğunu bilgi amaçlı buraya yazdım. Muhasebe koduna gelince muhasebede 101 nolu çeki alt hesapla takip etmek istiyorsak burada mutlaka 101'in altını detaylandırmamız lazım. Şuradan muhasebeye gidip 101.01 elimizdeki portföydeki, yani elimizde bulunan çekler için bir alt hesap açıyorum. Portföydeki çekler. Bir tane daha açacağım. Bir de sahibi benim olmamla birlikte bankaya tahsile gönderdiğim çekler var. Tahsildeki çekler. Ana hesapta 101'de ama detayda tahsildeki çeklerde takip edeceğim işlemler olacak. Onun için de bu alt hesabı açmış oldum. Şimdi tekrar çek senedime gidiyorum. Buradan hesap planından portföydeki çekler. Bu çek benim şu anda elimdeki çek. Tutarı 3000, vadesi 15.03.21. Ek bilgilere geldik. Hangi bankanın çeki bu? İş Bankası. İş Bankası çeki. Takip açısından önemli. Bunları yazalım. Hangi şube? Pendik şubesine ait bir çek. Bu arada bu banka benim bankam değil. Bu çeki veren kişinin, bu çeki yazan kişinin bankası. Bu çekin ödeneceği hesap ileride bu çeki paraya çevirmek istediğinizde bu hesaptan alacaksınız. Seri numarasını yazdım bu arada. Devir çeklerinde mutlaka bu çek kartının devir kartı olduğunu işaretliyoruz arkadaşlar. Devir tarihini 01.01.2021 olarak yazdım. Şimdi bu çekin ilk ve son hareketini yazmamızı istiyor. Bu çek zaten bir hareket görmüş. Müşteriden bize gelmiş. O halde bu işlemin ne zaman olduğunu yazmamız lazım buraya. Bunu bilmediğim için ne zaman gelmiş bu çek bilmiyorum. Ben sadece devir tarihini biliyorum. Dolayısıyla bu çek sanki bugün alınmış gibi düşünelim. Devir tarihine de işlem tarihine de bunu yazalım. İşlemin cinsi giriş, ilk hareketi giriş yönlü. Pozisyonu da portföy. Arkadaşlar daha başka bir hareket görmemiş bu çek. Benim elimdeki bir çek. Son hareketi de ilk hareketin aynısıdır. Devam ettiğim zaman otomatik olarak zaten bakın bu ilk hareket son harekette oldu aynı zamanda.
Veli Taş'tan aldığımız iki tane müşteri çeki var. Bunların sisteme girişini yapacağız. Biliyorsunuz dönem içindeki çek senet hareketleri çek senet fişlerinden giriliyordu. Müşteri çek giriş bordrosundan giriyoruz. Müşteriden aldığımız çeki. Çeki aldığımız tarih 07.01.2021. Aldığımız cari hesap, çeki aldığımız cari hesap. Buradan seçelim onu. Veli Taş. Veli Taş'ın bize verdiği çekler bilgilerini buradan gireceğiz. Bakın çekin borçlusu Veli Taş. Kendi çekini vermiş. Başkasından aldığı çeki vermemiş. Çeklerin vadelerini yazalım. 07.02.21. Diğer çekin vadesi 07.03.21. Tutarları 700, 700. Hangi bankanın çeki? Buradan Akbank'ı bulacağız. Bankadan. Şuradan bankayı seçeceğiz. Akbank hangi şubesinin? Tuzla şubesinin çeki. Tuzla 00238'miş kodu. Çek seri numarası birisininki 0001, bir diğerinki 0002. Banka çek hesap numarası 100 nolu hesapmış. Bunların muhasebe kodu biliyorsunuz müşteriden çek aldığınız zaman 101 nolu hesaba yazarsınız. O da alt hesap olarak portföydeki çekler hesabını kullanırız. Biliyorsunuz bunu. Şimdi F2 ile muhasebe fişini kesiyorum önce. Bakınız 101 nolu hesap borçlandı. 120 nolu hesap alacaklandı. Yani çeklerim arttı, veresiye alacağım azaldı. Ön muhasebede ne oldu? Cari hesaptan 1400 lira düştü. Şu cari hesaptan bakınız 1400 vardı biraz önce. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Sıfırlandı. Ve sisteme iki tane müşteri çeki gelmiş oldu. Bakın şuradan bakalım. Müşteri çek kart listesi deyip rapor alırsak sisteme çeklerin oluştuğunu göreceksiniz. Şu devir çeki açılışta girmiştik. Bakın şu çek. Bakınız. Bu da diğeri. Bir tane çek oluştu. Ayın 8'inde yine başka bir müşterimizde şu işlem başka bir müşterimizden arkadaşlar çek almışız. Ali Can'dan almışız. 3 tane çek almışız. Toplam 3000 lira yapıyor ve bu çeklerin sisteme girişini yine aynı fişle, çek girişiyle, çünkü aynı işlem yapıyorum. 08.01.2021. Çeki bize veren Ali Can. Bu arada Ali Can'ın bize bakın 3000 lira bakiyesi var. Portföy geliyor zaten. 3 yaprak çek vermiş arkadaşlar. Burada dikkat edecek olursanız müşterimiz Ali Can bize iki tanesi kendisinin çek olmak üzere, bir tanesi de başkasından aldığı çeki bize devretmek üzere 3 tane çek vermiş. Burada birinci çekin asıl borçlusu başka birisi. Yani Ali Can'ın kendi çeki değil. Şu iki çek kendi çeki. Birinci çekin asıl borçlusu Yılmaz Ticaret, bilgi amaçlı yazıyorum. Yılmaz Ticaret. Diğerlerininki zaten Ali Can'ın kendi çeki. Onu işaretledim zaten. Bu otomatik olarak oraya gelecek. Vadelerini yazalım. 08, 02, 21, 08, 03, 21, 08, 04, 21. Tutarları 1000, 1000, 1000. Banka, bakın birincisinin bankası TEB, Türkiye Ekonomi Bankası. Diğerlerinki de İş Bankası. Çift 064. Şubeleri, bununki kart almış. Bunlarınki de Tuzla'ymış. Seri numaraları, bu çekin seri numarası 1425. Bu çekin seri numarası 155 25, 155 26. Hesap numaraları 5441, bununki 200 nolu hesap. Şimdi arkadaşlar bunların muhasebede portföydeki çekler hesabına yazılacağını biraz önce konuşmuştuk. Portföydeki çekler. F2 kayıda bastığım zaman muhasebe fişini kesiyor. Resmi defterlerimize, resmi muhasebemize bu şekilde yansıyacak. Ön muhasebeye 3 tane müşteri çeki kartı oluşacak. Pozisyonu portföy olan ve bu çek tutarlarını da cari hesaptan bakın. Biraz önce 3000 lira bakiyesi vardı Alican'ın. Şu anda kapandı ve sisteme de 3 tane müşteri çeki girişi oldu arkadaşlar. Bakın Koç Limited şirketi cari hesap, satıcı bu. Satıcılara biz 3 tane müşteri çekini, bunlar müşteri çekleri ciro etmişiz. Müşteri çekinin çıkışı var bizden. Biz bunları tahsil etmeyi beklememişiz. Bunları satıcılara olan açık hesabımızı kapatmak için ciro etmişiz. İşlemi yaptığımız tarih 22.01.2021. Dikkat edecek olursanız bu çeklerin vadelerine daha var. İleri vadeli çek bunlar. Bu çekleri ben tahsil etmeyi beklemeden satıcı firmama buradan Koç Limited şirketini seçiyorum. Koç Limited şirketine ciro etmişim. Ciro etmek ne demekti? Devretmekti. Portföy no'undan buradan çekleri seçiyorum. Şuradan bakalım. TEB Kartal Şubesi çeki. Bundan seri numaralarından bulabiliriz. 1425 bakın. Bir tanesi şu. CTRL'ye bastım. Birisi bu. Seçiyorum. Bir diğeri 15, sonu 25 ile biten çek. Şu üstteki. Bir diğeri de sonu 26 ile biten çek. Şu üstteki. Evet. Toplam 3 tane çeki fişe seçtim. Bunların pozisyonları portföy şu anda ve bunların pozisyonları ciro olacak. Yani durumları değişecek. Bizden çıkmış olacak. 3 çekin toplamı kadar da cari hesaptan açık hesabımız kapanmış olacak. F2 ile kaydediyorum. 320 nolu hesap azaldı. Portföydeki çekler hesabından 3 çekin 3'ü de ayrı ayrı 101 nolu hesaptan çıkmış oldu.
Biraz önce Koç Limited şirketine ben çek vermiştim. Bu çeklerden bir tanesi TEB Bankası'na ait çek. Koç Limited şirketi dedi ki bu çeki ben istemiyorum. Bu çeki geri al. Bu çek sağlıklı bir çek değil dedi. O zaman ben bu çekin iade işlemini yapacağım. Yani bana geri geliyor. Ben bunu neyle satıcıya göndermiştim? Çek çıkışla. Çek çıkışından geri geldiğine göre çek çıkış iade. Çek çıkış iade. Tarih 30.01.21 tarihinde oluyor bu işlem. Çeki bize veren cari hesap Koç Limited şirketi. Bakın pozisyonu portföye iade. Piyadenin açılımı neymiş? Portföye çek çıkış iadesi. Yani geri geliyor. Karşıdan geliyor bize. Portföyün ondan bulacağım bu çeki. TEB Bankası'nın çekiydi. Bakın pozisyonu ciro olan 3 tane çekim var zaten. Dikkat edin, buradaki bütün çekler gözükmüyor burada. Sadece müşterilerden aldığımız çeklerin ciro edilenleri gözüküyor. Bu TEB Bankası'nın çekiydi. Hangisiydi? Şu çek. Bu çekin pozisyonu ciro şu anda. Bunu kaydettiğim zaman neye dönüşecek? Pardon, pozisyonu piyadeye, portföye iadeye dönüşecek. Peki muhasebede ne oldu? Bu çek bana geldi. 101 nolu hesaba giriş oldu. Ben bu çeki verdiğimde cari hesaba olan açık hesabımı kapatmıştım. Şimdi çeki geri aldığım zaman tekrar açık hesabım çek kadar yine ortaya çıkacak. Raporlardan müşteri çek kartıydı bu. Bu müşteri çek kartının son pozisyonunu görelim. Piyade oldu. Yani portföye iade. Çek giriş iade. Bu çeki aldığım zaman Alican'dan çek girişi yapmıştım. Çek giriş iade ne demek? Aldığım kişiye geri vermişim. Elimde bu çek. Pozisyonu da piyade. Çeki aldığım kişiye yani Alican'a iade etmişim. Çünkü muhtemelen bu çekin ya karşılığı yok ya sağlıklı bir çek değil. Satıcım beğenmedi bu çeki, bana verdi. Ben de bu çeki aldığım kişiye geri veriyorum. Ben bu kişiden bu çeki aldığımda müşteri çek girişi yapmıştım. Müşteri çek girişinin tam tersi olduğu için çek giriş iade olarak gireceğim bunu. Müşteri çek giriş iade. Tarih 30.01 aynı gün Alican. Bakın Alican'dan olan alacağımızı kapatmıştık biz. Çek de bu işleme aracılık etmişti. Şimdi Alican'dan olan alacağım tekrardan geri artacak. Çünkü çeki alarak veresiyesini kapatmıştı Alican. Ben bu çeki sağlıklı bulmadığım için geri vereceğim. Birazdan çek tutarı kadar Alican'ın bize olan borcu tekrardan artmış olacak. Sistemde çeki buluyorum. Bu çek TEB Bankası'nın çeki. Çekin pozisyonu piyadeydi ya. Şimdi ne olacak? Müşteriye çek giriş iadesi. Yani müşteriden bize çek girişi işleminin tersi. Pozisyonu değişecek bu çekin. Muhasebede 120 nolu hesap veresiye alacağım tekrar artacak. Geri verdim. Kapanmış olan alacak tekrar ortaya çıktı. Burada da benden bir çek çıkışı var. Portföydeki çeklerden çıkıyor arkadaşlar bu çek.
Şuradan raporlardan ekstreden bakalım da daha ayrıntılı görelim. Bakın bu çek nasıl işlem gördü? Ekstrelerde nasıl gözükecek? En son piyadeydi. Müşteri çek girişiyle Alican'dan almıştım. Alican'a geri iade ettiğimde müşteri çek giriş iade işlemini yaptım. Onun tersini. En son piyade idi. Satıcıdan bana gelmişti. Şimdi ben de bunu aldığım firmaya geri iade ettim Alican'a. Bu çek benden çıktı şu anda. En son pozisyonum iade ise bu çekin şu anda benim elimde olmadığını anlamam lazım. Bir sonraki işlem Yapı Kredi benim bankam, Tuzla Şubesi. Şu çekleri göndermişiz. Niçin göndermişiz? Tahsil edilsin diye göndermişiz. Bakın bu çekler müşteriden almıştım. Veli Taş'ın çekiydi bunlar. Akbank'taki hesabına ait çekler 1400 lira. Ben bu çekleri tahsil etme işlemini kendi bankama devretmişim. Yani müşteri çekini çıkıyorum. Elimde ya bu benim portföyde ya bu çekler. Çek senet hareketi, yeni fiş. Müşteri çek çıkışı değil mi bu bizden? Müşteri çek çıkışı. Nereye gidiyor? Bankaya gidiyorum. Hangi bankaya gidiyor? Yapı Kredi'ye. Ben şimdi buraya Yapı Kredi'yi seçersem, bakın buraya banka seçeceğim ama Yapı Kredi'yi seçersem ne olur biliyor musunuz? Bu çeklerin tutarları 1400 lirayı getirir bankadaki hesabıma yatırır. Şu anda benim bankadaki hesabıma çek gidiyor, para gitmiyor. Dolayısıyla bu vadelerin de bakın şu 702'de, bu da 703'te benim hesabıma geçip para olarak gözükecek. Dolayısıyla ben bu çekleri bankaya tahsile gönderdiğimde tahsilde bekleyen çekler için bir banka kartı oluşturmam lazım. O zaman banka modülüne gideceğim ve şunu diyeceğim. Banka 03 tahsildeki çekler için bir banka kartı açıyorum. Bu bir sanal kart. Gerçekte böyle bir hesap yok. Sadece ben muhasebede takip açısından tahsile gönderdiğim çekleri bekletmek için bir hesap kartı açıyorum. Evet, bunun muhasebe koduna dikkat edin. 102 yazmıyorum. Bu banka kartı ama tahsildeki çekler diyorum. Dikkat edin. Şuradaki şu iki tane 1400 liralık çek muhasebede şu 101.01 portföydeki çeklerde. Yani alınan çeklerin altında. Ben bunu çek yine benim çekim. Ana hesaptan çıkarmadan alınan çeklerin içinde duracak yine bu. Tahsildeki çekler diye. Ana hesapta 101'den çıkmayacak. Onun için alt hesapta bunu 101.02 tahsildeki çekler hesabına yazmasını istiyorum. Dikkat edin. Açtığım banka kartı buna ait muhasebe kodu 101 tahsildeki çekler. F2 ile devam ettim. Bu banka kartını niye açmıştım ben? Şimdi o işleme geri dönelim. Tahsile gönderdiğim çekleri tahsil edilene kadar şu sanal kartta takip edeceğim banka kartında. Birazdan pozisyonu portföy olan çeklerin pozisyonları değişecek. Ciro satıcılara verdiğimiz zaman çek bizden çıkıyor, komple çıkıyor. Başkasına veriyorsunuz. Ciro B, çek benim çekim, sadece bankaya verdim bunu tahsil etmesi için. Dolayısıyla şu iki çekim pozisyonu birazdan Ciro B olacak.
01 ve 02 seri numaralı çekleri seçeceğim. Şu iki çek. Kontrole basıyorum. İki çeki işaretledim ve fişe aktardım. Arkadaşlar bakın bunların pozisyonları şu anda portföy. Kaydettiğim zaman bunların pozisyonu Ciro B'ye dönüşecek. 1400 lirayı da hangi karta yazacak? Banka kartına yazacak. Tahsildeki çekler banka kartına yazacak. Muhasebede ne oldu? Dikkat ederseniz 101 portföydeki çeklerden çıktı bu iki çek. Yine 101 tahsildeki çekler hesabına yazıldı muhasebede. Ana hesapta 101'den çıkmadı. F2. Peki ön muhasebede ne oldu? Bu çeklerin pozisyonu portföyden Ciro B'ye dönüştü. Tahsildeki çekler bankasına 1400 lira yazdı. Gördünüz mü? Mesele umarım anlaşılmıştır. Şimdi arkadaşlar biraz önce gönderdiğimiz, tahsile gönderdiğimiz müşteri çeklerinden bir tanesi Yapı Kredi'deki hesabıma tahsil edilerek geçirilmiş banka tarafından. İşte şimdi Yapı Kredi'deki hesabımı seçebilirim. Bu müşteri çekinin tahsil edilmesi işlemi. Biliyorsunuz müşteri çek kapama bordrosu giriyoruz bunun için. İşlemin tarihi 07.02.2021. Banka bu sefer bakınız çek paraya dönüştü. Yapı Kredi'deki hesabım. Şimdi Yapı Kredi'yi seçiyorum. Bakın bu 20 bin liranın üzerine 700 lirayı ekleyecek birazdan. Pozisyon, bu çekin pozisyonu tahsil B olacak. Şu çekin. Portföy numarasından çeki seçiyorum. Vadesinden anlarız. Hangisinin vadesi 0702 olan şu. Çekim vadesi 0702. Aynı gün çek tahsil edilerek benim bankadaki hesabıma geçmiş. Muhasebede ne oluyor? F2 kayıt dediğim zaman banka hesabım, Yapı Kredi Tuzla Şubesi'ndeki hesabım muhasebede alt hesapta 700 lira artıyor. Ve tahsildeki çekler alt hesabındaki 1400 liralık çekin 700 liralık kısmını tahsil ettiğim için bu alt hesaptan çıkıyor. Banka artıyor, müşteri çekim azalıyor. Muhasebede böyle oldu. Peki ön muhasebede ne oldu? Çekin pozisyonu Ciro B'den tahsil B'ye dönüştü. Şundan bahsediyorum. Ekstrede daha detaylı görmemiz mümkün. Burada da bir müşteri çeki tahsil işlemi var. Fakat biz bu çeki kasaya tahsil etmişiz. Müşteri çeki kapama işlemi bu. Kapatıyorum. Tarih 15.03.2021. Bu sefer çekim bedelini kasaya alıyorum. Merkez kasa 40 bin lira birazdan artacak. Tahsil oluyor pozisyonu. Çeki buluyorum. 15 155 20 seri numaralı çek.
Evet, şu çek, alttaki çek. Bu çekin vadesi zaten 15.03 gördüğünüz gibi. İşlemin tarihi 15.03, çekim vadesi 15.03. Çeki götürmüşüz. İş Bankası'ndan çekim parasını almışız. Elden tahsil etmişiz. Bu çekin pozisyonu portföy idi. Bakın şu çek. Çeki tahsil ettiğim için pozisyonu tahsil olacak. Bankada tahsil etmiş olsaydım tahsil B oluyordu biliyorsunuz. Çekle ilgili değişiklik bu. Kasaya da 700 lira para girişi olacak. F2 ile kaydediyorum. Hem resmi muhasebeye hem de ön muhasebeye bu işlemi kaydetmiş oldum.